Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel bir güne başladık Ateş Demir'le birlikte. Sabah bayağı bir erken uyandık. 9 falandı yani bana göre erken. Çünkü Ateş Demir bundan öncesinde daha geç uyanıyordu. Daha iyi oluyordu. Daha çok uyumuş oluyorduk. Gece geç yattık bu arada. O yüzden tam uykumu alamadım. Ama enerjim yerinde. Hava bugün aşırı bir bulutlu, hafif de bir yağmur atıştırıyor arada. Az önce Ateş Demir'in balkonda çamaşırları vardı. Onları böyle camın önüne doğru çektim. Çünkü henüz daha tam anlamıyla kurumamış, nemli gibilerdi. Dedim biraz daha dursun, ondan sonra içeri alayım. Akşama da arkadaşlarımız yemeğe gelecek. Yemeğin adını koydum. Adını koyduktan sonra, planladıktan sonra her şey çok güzel gidiyor. Şimdi size başlayayım sayayım neler yapacağımızı. Beraber bir iftar sofrası hazırlayacağız sizlerle. Öncelikle mercimek çorbası yapacağım. Hem çocuklar da içer diye düşünüyorum. Yapabilirsem biraz böyle lorlu, patatesli bir börek yapmak istiyorum. Ateş Demir de çok seviyor. Belki yer. Ondan sonra nohut yemeği yapacağım. Tavuklu. Yanına pilav yapacağım. Salata yaparım. Yapabilirsem belki yoğurtlu bir de meze yaparım. İşte duruma göre şimdi bir planlama yapacağız. Bir de Kemalpaşa tatlısı yapacağım. Zaten Kemalpaşalarımı hazır almıştım. Dün akşam da kaynattım onları. Dolaba koydum. O yüzden bugün hiç onunla uğraşmayayım dedim. Soğuk soğuk olsun. Hem de bir gece dinlenmiş olsun diye düşündüm. Tatlı olarak da böyle sonra çay, çerez vesaire onları da ayarlarız diye düşünüyorum. Kahve falan yaparız. Öyle şeyler yaparız. Böyle yemek hazırlayacağım için ekstra da çayın yanına böyle poğaça, kek vesaire yapmayayım dedim. Kalırsa börekten koyarız. Yemekte yenmezse çayın yanında yeriz diye düşünüyorum. Böyle bir iftar sofrası hazırlamak istiyorum. İnşallah yetiştirebilirim. Saatlerimiz de 12.30 olmuş. Aşkım daha gelmedi, haliyle erken. O da akşam üzeri gelecek. Misafirlerimiz de akşam üzeri gelecek. Beraber de sonrasında iftar yapacağız inşallah. O zaman bir yerden başlamak lazım. Ben nohutumu dün akşam ıslatmıştım. Bugün de düdüklüye koydum. Hatta düdüklüyü çalıştırırken de başıma ne geldi? Suyunu biraz fazla koymuşum. Foşur foşur her yere <laughs> su fışkırttı. Sonra o suları tam anlamıyla temizlemedim. Birazını aldım yani etrafa çok dağılmasın diye. Ondan sonra birazını temizledim. Ocağımı hiç temizlemedim. Dedim bütün yemekleri yapayım. Ondan sonra ocağımı güzelce bir siler temizlerim diye düşündüm. Nohutlarımı haşladım. Şimdi tavukla buluşturacağım. Öncelikle tavuklarımı doğrayayım. Nohutum pişe dursun. Sonra çorbayı yaparız. Sonra en son salatayı falan yaparız. İşte duruma göre planlı planlı gideriz diye düşünüyorum. Öyle. O zaman başlayalım.
Tenceremi ocağa aldım. İçerisine de zeytinyağı koydum. Altını da yakayım. Şöyle şuranın ışığını da yaktım ki daha aydınlık olsun. Tavuklarımı atacağım. İlk azıcık onları döndüreceğim. Ondan sonra soğan ve sarımsağımı da ekleyeceğim. Bu arada soğan ve sarımsağımı da doğradım. Onlar da burada. Hepsini tek tek buluşturacağız şimdi. Şuradan tahta kaşığımı alayım. Şurada kaşıklığım dursun. Biraz kızdıktan sonra atayım. Yemeğim en azından pişerken ben diğer işleri hallederim rahat rahat diye düşünüyorum. Tezgahımı da mümkün olduğunca böyle toplu tutmaya çalışıyorum ki sonradan toplaması da kolay olsun. Bu arada bulaşık makinem de çalışıyor. İnşallah sesi çok fazla gelmiyordur size, rahatsız etmiyordur sizleri. Yağım kızmak üzere. Yağım kızdıktan sonra hepsini tek tek atacağım. Beni sürekli bu açıda görmek zorunda kalacaksınız. Şimdi çorbam için malzemelerimi doğruyorum. Mercimek çorbası yapacağım demiştim. Soğan doğrayacağım. Havuç ve patates rendeleyeceğim. Birazdan da mercimek çorbasına başlayacağım. Hemen onları da hızlıca halledeyim. Malzemelerimi doğrayıp geliyorum. Arkadaşlarımız birazdan yola çıkacaklarmış. Tuğba dedi ki hem sana dedi biraz yardımcı olmuş olayım dedi. Bir şeylerin ucundan tutmuş olurum dedi. Sağ olsun onlar da gelecekler. Ben çorbamı yaptım, kapattım. Pişiyor şu anda. Aynı şekilde nohutum da pişmeye devam ediyor. Birazdan pilavımı yapacağım ama ondan önce pilavdan önce mezemi yapayım diyorum. Şu kabağımı böyle kestim. Bir kısmı böyle hafif kararmış gibi olmuştu. Bir tane de havucum var. Onu da hemen yıkayayım. Böyle kabuklarını falan azıcık sıyırttırayım üstünden. Bunların ikisini birlikte kavuracağım. Sonra yoğurt, sarımsak, ondan sonra mayonez. Varsa içine dereotu koyabilirsiniz. Varsa ceviz koyabilirsiniz. Öyle çok güzel oluyor. Benim cevizimle dereotum kalmadı sanırım diye biliyorum. O yüzden ben sade yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu mayonezli yapacağım. Ateş Demir de arkamda. Onun da uykusu geldi sanırım.
Şimdi bir şeyler yemek istedi. Dünden makarnam vardı. Makarna koydum ona. O makarna yiyor arkamda gördüğünüz üzere. Evet anneciğim, afiyet olsun. <laughs> Ben de yemeklerimi yapmaya devam ediyorum. Çorbam ve yemeğim pişerken kabaklarımı rendeledim. Normal bildiğiniz yeşil kabak bu arada. Zaten göstermiştim. Suyunu önce salıyor. Çekene kadar bekliyorum. Ondan sonra havuçları ilave ediyorum. Havucun da rengi çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Olay bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok ama böyle bir lezzet yok. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bunlar olurken ben de diğer işime geçeyim. Havuçlu kabağımı soğumaya aldım. Hatta balkona koydum kapakla birlikte, üzerine bir şey kaçmasın diye. Bir yandan dedim ki hızlıca pilavıma başlayayım. Pilavım da olacak şimdi. Altını yakayım. Ocaktaki bütün işler bitsin dedim. Bir böreğim kaldı geriye. Bir de salatam kaldı. Onları da hallettim mi tamamdır. Börekte patates yapacaktım aslında ama lorum biraz fazlaymış. Böyle ben çıtır çıtır bir börek tarifi biliyorum. Onu yapayım dedim. Fırına koyarım. Hem daha çabuk olur hem de çocuklar falan da yer. Güzel olur diye düşündüm. Şimdi hemen pilavımı da halledeyim. Ondan sonra salata ve börekte görüşürüz. Kameramın açısını hazırladım. Şurada da Ateş Demir'in yemiş olduğu tabak var. Kalan yemekleri de ben biriktiriyorum. Annemlere giderken götürüyoruz. Orada köpeğimiz var. Köpeğimize götürüyoruz. Şöyle bir iç harç hazırladım. Lorum var. İçerisinde maydanoz var. Karabiberim bitmiş. Aşkıma da söyledim gelirken yemekte de lazım olur diye. Dedim karabiber alıver. Yufkanın içine de şöyle bir sos hazırladım. Bakın şöyle göstereyim. İçerisinde 2 kaşık un var. Bir çay bardağı yağ var. Biraz da sirke var. Valla ben artık göz kararı koyuyorum ama aşağı yukarı ölçüsü öyle. Yani şu kıvamı tutturmanız gerekiyor. Bu yufkanın çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Böyle tam nasıl desem milföy gibi bir yufka oluyor. Şimdi yufkalarımı da çıkarayım, masamın üzerine alayım. Ölçülerle keseyim. Sonra da rulo şeklinde sarıp fırına verelim hemen. Yufkamı koydum. Şimdi şu sosumu alayım. Bir tane de kaşık alayım. Şöyle. Hoş geldin anne. Değme annem eline. Böyle bir altına, yani yarısını buraya, yarısını bir üstündeki yufkaya koyacağım. İstediğiniz eşitlikte bölebilirsiniz. Büyük olsun diyorsanız büyük parçalara, küçük olmasını isterseniz küçük parçalara. Ben 8 ya da 10 eşit parçaya bölmeyi düşünüyorum. Bakalım becerebilirsem. Ne yapıyorsun anne? Ateş Demir bir hamurcu bir hamurcu tadına bakmak istiyormuş teyzoşları.
Anne.
Şöyle namni. Bunları pişireceğiz. Börek yapacağız. Sen börek yiyecek misin? Tamam. Börek yapalım. Ondan sonra ye. Çek elini annem. Yenmiyor orası. Çiğ çiğ yeme aşkım. Karnın ağrır. Şöyle de yaparak her yerine güzelce sürmüş oldum. Şimdi diğer yufkamı da üzerine koyacağım. İki katı olduğu için böyle çıtır çıtır olmasının özelliğini o veriyor sanırım. Ben de bu tarifi Instagram'da görmüştüm. Gördüğümden beri de hep yapıyorum. Allah utandırmasın. Bugün de güzel olsun. Şöyle. Allah. Tam oturtamadık Ateş Demir. Sen yiyorsun diye hamuru kenarından koparıp yemeye çalışıyor. Anneciğim yenmiyor, yenmiyor. <laughs> Parmağını görüyor musunuz? Kenarından koparıyor. Parmakçı. Şimdi arkadaşlar gelecek. Beraber oyun oynayacaksınız. Ya. Yufkaların ikisi tam eşit parçada değillermiş. Ah, şurasını sana vereyim. Fazlalık bu. Ah, ne? <laughs> Ben de küçükken çok severdim. Ateş Demir de çok seviyor valla. Yine kalan sosumu da böyle üzerine güzelce yaydırıyorum. Ondan sonra üzerine de bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Böyle. Yarım kilo yufka söylemiştim. 2 tane yufka ediyormuş. Yarım kilo yufka. Bunu da öğrenmiş oldum. Eskiden alırdık 1 kilo içerisinde 5 tane falan olurdu. Artık demek ki daha büyük yapıyorlar yufkayı falan herhalde. Böyle her yerine sürmüş oldum. Şimdi keseyim. Ondan sonra parçalara bölelim. Babası da gelecek oğlumun şimdi. Oyun oynayacak mı babayla?
Misafirlerimiz geldiler sağ olsunlar. Erken de geldiniz. Çok iyi oldu.
Aynen.
Çocuklar vakit geçiriyorlar, içeride oynuyorlar. Ben de yemekleri hazırladım.
Vallahi Damla yine döktürmüş de döktürmüş, neler hazırlamış böyle. Zaten Damla'nın salatalarını ben çok seviyorum.
Değil mi?
Mezeleri, salataları çok güzel.
Evet.
Böyle çorba yapmış.
Evet.
Mercimek çorbası var. Tavuklu nohut yemeği var. Sonra bir de börek bile yapmış çayın üstüne.
Böreklerimiz oldu. Evet.
Burada da pilavı hazırlamış. Vallahi eline koluna sağlık.
Aynen, inşallah yiyeceğiz birazdan. Sofrayı da kuralım beraber. Bir de meze yaptım ben. Havuçlu tarator. Onu da artık en son buluşturdum. Normal salata yaptım. Turşu çıkardım. Annem yapmış onları da.
Çok lezzetli görünüyorlar. Bakalım.
Değil mi?
Evet.
Birazdan yeriz. Mira çok seviyor ya turşu. Onun için çıkardım valla.
Turşuyu bayılıyor.
Bir de gelirken sağ olsunlar tulumba getirmişler aşkım bize. Ben de Kemal Paşa yapmıştım o dolapta.
Oo.
<laughs> İkisini bir arada artık üstüne yeriz. Bir de tabii ki Ramazan'ın olmazsa olmazı pidemiz var.
Güzel.
Geldiğinde sıcak sıcaktı ama biraz soğudu, olmazsa fırına atarız artık.
Soğudu. Öyle de yapabiliriz.
Isınır. Biz de yavaştan sofrayı kuralım. İftar saatine kadar da hazırlanmış oluruz.
Aynen öyle.
Soframızı kurduk Tuğba ile beraber. Hep bir yerden olunca aşkım çok çabuk kuruluyor sofra. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Tabii ekip çalışması oldu mu? Ama sofra çok, çok güzel olmuş sofra.
Aynen.
Aslan da açlıktan artık ne yapacağını şaşırdı.
Evet, evet.
Evet, eli ayağı titredi çocuğumun. Acıktı çocuk.
Aslan paşam.
Aman.
Erkek.
Ham ham.
Çok mu acıktın sen?
Çok acıktı, çok acıktı.
İftarı erken yaptı Aslan bugün.
Evet, çocuk orucu tuttu o.
Çocuk orucu tuttu.
Evet, iftarı
Bu saate kadar iyi bile dayandı yavrum.
o yani bizi şey yapamadı, beklemedi artık. Tamam dedi, yeter artık.
Evet. Ben de yemeklerimizi dedik tabağa koyalım.
Annesi de hazırlıyor orada.
Evet.
Evet.
Tamam anne.
Yemekleri de dedik tabağa koyalım. Hepsini sonra bir kere de oturduk mu bir daha git gel olmasın. Koyma şeyi.
İyi yapmışsın aşkım. Çok güzel olmuş vallahi.
Aynen.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Elinize sağlık daha doğrusu.
Dün akşam misafirlerimiz gitti ama ondan sonra Ateş Demir'in çok uykusu gelmişti. Aynı şekilde Mira ve Aslan'ın da uykusu gelmişti. Herhalde arabada uyumuşlardır diye düşünüyorum. Ateş Demir de onlar gittikten bir 15-20 dakika sonra uyuyakaldı. Zor uyuttum. Gece de bir ara uyandı, böyle işte ağladı. Galiba rüya görmüş, korkmuştu biraz. Onu teselli ettim. Sonra tekrar uyumaya yatırdım. Ama erken uyuduğu için, yani erken dediğim de 9 falandı, yani 9'du. O saatte uyuduğu için de sabah 7'de kalktı. Güne 7'de başladık. Böyle ayakta ruh gibiyim. Bir uyur bir uyanığım. Ama şu an daha iyiyim. Toparladım biraz kendimi. Biraz dinlendim. Ben işte kahvaltısını falan yaptırdım Ateş Demir'e. İşte oynasın diye salona geldik. Dedim azıcık uzanayım. Asla uzanmama izin vermiyor. Anne kalk anne. Geliyor öpüyor, ne bileyim dürtüyor. <laughs> Sürekli bir şeyler yapıyor. Onunla oyun oynamamı istiyor haliyle. Şimdi de videomun dedim sonunda çekeyim, sizlere de hemen editleyip yükleyeyim diye düşündüm. Bir videonun da sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
You used to stop this world from spinning like two.